Oto Tarih'ten merhaba. Dünyanın ilk otomobili Carl Benz tarafından bin sekiz yüz seksen beş yılında icat edildi. Üç tekerlekli otomobil dört zamanlı içten yanmalı bir motordan güç alıyordu. Patent işlerinin hemen ardından Benz icadını insanlara tanıtmak istedi fakat bu iş o kadar kolay olmadı. İnsanlardaki genel kanı atlar varken böyle gürültülü bir şeye kimin ihtiyacı olabilir yönündeydi. Üstelik kilisede otomobil denen bu taşıtın şeytan icadı olduğu yönünde halka fetva verdi. Ayrıca otomobille kısa mesafeli sürüşler yaptı ve araç sürekli arıza veriyordu. Otomobilin kaderini değiştiren kişi ise Carl Benz'in eşi Bertha Benz'dir. Bertha, tarihin ilk otomobiliyle uzun bir yolculuk yaparak aracı test eder ve yolculukta çıkan sorunları eşine aktarır. Aracındaki tüm sorunları gideren Carl Benz, Paris fuarında aracını sergiler. Aynı yıl aracını satmaya başlayan Carl Benz, otomobil tarihinde ticari olarak satılan ilk otomobili icat etmiş olur. Motorwagen adını verdiği bu araçla Carl aslında dünyayı da değiştirmiş olacaktır.